Herkese merhaba arkadaşlar. Çiftçi kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte yeni iki bin yirmi bir T T dört yetmiş beş serisini inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün New Holland Öz Yılmazlar Türk Traktör Bayisi'ndeydik. Yeni gelen dört yetmiş beşi inceledik. Biliyorsunuz ki bizde iki tane T T dört serisinden traktörümüz var. Birisi dört elli, birisi dört yetmiş beş. Gördüğünüzde iki bin yirmi bir T T dört yetmiş beş. Yeni özellikleri var. Yeni gelen şeyler var. Bazı güncellemeler var diyelim. Öyle çok motorda falan çok farklılığımız yok. Şimdi başlayalım. Ee, ilk önceliğimiz egzoz. İlk dışarıdan göze çarpan egzoz. Egzozumuz bizimkilerde delikli, kılıfı delikli olarak. Bunlarda artık ısınma ve sesten dolayı düz boru haline geçilmiş. Yani direkt o delikli sistem kapatıldı. Bir sonraki özelliğimiz ise yeni. Aslında bu özellik değil, eksi, öyle diyeyim, değişen olarak size söyleyeyim. Kedi gözü. Yani şu sis, bizim sisleri diyoruz biz buna, kedi gözleri. Bu kedi gözleri artık yok. Bunlar yok. Lastik ebatları, e, mazot müzik falan her şey aynı. Her şey hala duruyor. Direkt arkasına geçelim. Arkasında görmeye aşina olduğumuz T D serilerinde dışarıdan ayarlama. Şu sistem artık dört yetmiş beş serilerine de geldi. Çok kullanılan bir sistem değil ama güzel. Diğer olarak arka tarafın hiçbir değişeni yok. Her şey aynı. Bütün her şey. Bir farklılığı var. Bunu da ben daha yeni fark ettim. Camlarımız oval geliyordu. Ama şurada bir kesinti olmuş. Bu kesintiyi de şurada şöyle diyelim. Elektrikli bir makine kullandığımız zaman çakmaklık girişinden elektrik alıp ekranlara verdiğimiz zaman şuradaki silikonu söküp oradan kabloları geçirebiliyoruz dışarıdaki makinenin. O özelliğimiz geldi. Ee, şimdi içine geçelim. Traktörümüze iki basamakla çıkıyoruz. Gene aynı. Her şey bizim serilerimizdeki gibi. Şimdi içeride değişenlerden benim için en en güzel olanı hostes koltuğu. Hostes koltuğu değişmiş. Yanaklık gelmiş.
Bizim serimizdeki e, on sekiz model bizim traktörlerimiz yetmiş beşte dört ellide. E, onlarda hostes koltuğu gerçekten rahatsız. İçeride kimse sığamıyor, edemiyor falan. Ama bunda gerçekten hostes koltuğunun tasarımını değiştirmişler ve büyütmüşler yanaklıkla birlikte. Çok güzel olmuş. Ondan sonra buraya bir cep getirmişler. Güzel, küçük şeyler ama güzel şeyler. Ondan sonra bu traktörün gerçekten ama gerçekten en güzel yeniliğine şey yapayım. Kameramandan isteyeyim ben. Şimdi en güzel özelliğimiz bu ekran. Şimdi şöyle diyelim. Bu ekran biz e, kendi serilerimizde de fabrikaya mail olarak yazdık, yazdık. E, yazdığımızda bu motor nesil olarak bir tık daha yeni olduğu için bizimkilerden bu ibreler bizim motorlarımıza uyumlu değil, bu göstergeler. E, biz bunu bir hani öneri olarak, şikayet olarak yazdık. Bizim motorlarımıza uyumlu değil ama yeni iki bin yirmi bir serisinde, dört yetmiş beş serisinde artık bu ekran geldi. Hatta şöyle de size bir gösterelim. Kadranlar selamlamasına kadar her şeyini yapıyor. Burada kaç kilometre hızla gittiğimiz, akümüzün şu anda ne kadar voltaj verdiği, traktörümüzün kaç saatte olduğu, her şeyine kadar yazıyor. Çok güzel olmuş. Ben bu traktörde gerçekten en çok beğendiğim şey bu ibre. Şimdilik kapatalım. Çalıştıracağız zaten. Hatta olmadı bir tur da atarız. Şimdi içeride teybimiz gene aynı. Türk Traktör'ün benim çok beğendiğim teyp. Bluetooth'u, Bluetooth'u falan her şeyimiz var. O çok güzel. Havalandırmalarımız aynı. Perdemiz gene aynı. Çok bir değişeni yok. Sadece tutma yerleri falan bir farklılaşmış. Sunroofumuz gene aynı. Perdemiz, her şeyimiz bunlar aynı. Klimalarımız hepsi yerinde, hepsi aynı. Şöyle kabin içi filtresi hepsi duruyor. Biliyorsunuz ki bizim dört ellide çift çeker otomatik tuşu ve diferansiyel kilitleme tuşu yok. Çift çekerimizi şu solda, hatta burada yeri de var. Buradan kolla yapıyoruz. yetmiş beşlerde tuşla. Diferansiyel kilidi burada bu motorlarda tuşlayken bizim dört ellide şuradan pedala basarak yapıyoruz. Gene aynı. Diğer bizim yetmiş beşteki gibi her şey aynı şu anda.
Bu motorda daha demin e, dışarıdaydı. İçeriye alırken fark ettim. Debriyaja bastığımız zaman şöyle vitesteyken traktör gidiyor, her şeyini yapıyor. Ondan sonra boşa attığımız zaman vites sağ tarafı vurduğu anda el freni uyarısı veriyor. Hani diyor traktörden ineceksen diyor el frenini çek diye uyarısını veriyor. Ondan sonra bu güzel olmuş ya. Gerçekten hani yeni ibrenin getirdiği herhalde bir şey. Çünkü bizimkilerde öyle bir şeyimiz yok. Ondan sonra en yeni özelliklerden bir tanesi de otomatik liftomatik tuşu. Bildiğiniz üzere bizimkilerde burada sert bir tuş var. Şuradan attırmalı falan. Artık bunu değiştirmişler. Gerçekten bu, bu da çok güzel olmuş. Çok rahat, çok kolay. O kadar güzel yapmışlar ki gerçekten bu güzel olmuş. El gazımız gene aynı. Takviye viteslerimiz aynı. Bildiğiniz üzere bunlar on iki ileri on iki geri. üç takviye dört vites. on iki ileri on iki geri yapabiliyoruz. Bizim T T dört elli serimizde bu sekize sekiz olarak. Şu birinci yok bizde. Bizde direkt takviye ve hız olarak var dört ellide. Kollarımız gene aynı. Kollar gene aynı duruyor. Şimdi şurayı eğer size şöyle gösterebilirsem. Bildiğiniz üzere bizim burada bildiğiniz üzere bizim kendi ee, traktörlerimizde burada altı tuş yeri var. Ama bizde sadece şu boş. Burada bu da boş en baştaki. Bu videonun başında söylediğim gibi kedi gözleri. Kedi gözleri yani bizim sis farı dediğimiz kedi gözleri bu traktörde olmadığı için tuşunu da kaldırmışlar. Ondan sonra ön çalışma lambaları, arka çalışma lambaları, yanar döner ve arka silecek. Bir daha basılı tuttuğumuzda da sileceğin suyunu atıyor. Şu tuş bizde de boş. Bu ek bir şey koymak için herhalde. Bildiğiniz üzere bu T T dört serisinin Avrupa modellerinde Avrupa'da yani yurt dışında ekstra salyangoz vites dedikleri çok çok yavaş giden vites modeli de var. Bizim ülkemizde pek tercih edilmediği için bizde buralar hep boş. Ondan sonra traktörün gene aynı kuyruk mili yeri duruyor. Debriyajsız kuyruk milini aktif etme kolumuz burada duruyor. El frenimiz. Arka taraf aynı. Bir şey fark ettim. Arka camımız artık kolu falan değişmiş ve yeni bir şey böyle yarım bırakabiliyoruz. Bu gerçekten gerçekten çok güzel bir şey. Çünkü hani bizde bir ayar olmadığı için ya kapatacağız ya da böyle olduğu gibi tamamen açmak zorundaydık. Artık bunu Bunu da düşünmüşler. Ya bunlar ince şeyler, küçük şeyler ama gerçekten mutlu ediyor. Güzel yapmışlar. Daha demin dışarıdan dediğim gibi bu makinaların elektriğinin kablosunu geçirmek için yer koymuşlar. O var. Motorumuz gerçekten, yani ben yeni bu seriyi gerçekten çok beğendim. Gerçekten güzel yapmışlar. Yani, e, bize bu imkanları sunan Öz Yılmazlar Sivas New Holland bayisine de gerçekten teşekkür ederiz. Gerçekten bizi burada hoş karşıladılar. Biz kendilerine çok çok teşekkürler ediyoruz. Şimdi traktörün bir motoruna bakalım. Ondan sonra da bir test sürüşüne çıkalım. Evet, kaputunu da açtık. Bir yeni ek olarak da artık bizim hem T D'lerde hem de eski dört yetmiş beşlerde burada bir demir oluyordu küçük. Artık o demiri kaldırmışlar. Özel bir alyan gibi bir anahtarı var. Onunla açılıyor. Yani küçük parmak, serçe parmakla girip açabiliyor. Onu yapmışlar. Aslında ol-, olsa da olur, olmasa da olur özelliği. Öyle diyeyim. Gene aynı hava filtremiz, akümüz, intercooler, yağ soğutucusu, hidrolik soğutucusu falan her şeyimiz aynı duruyor. Ondan sonra katalizör falan her şey aynı. Her şey aynı yerinde duruyor. Egzozumuz zaten gördüğünüz gibi. Öz Yılmazlar Sivas bayisi, yetkili bayimiz. Tekrar tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bize bu imkanları sunduğu için. Evet, o kadar geldik. Bir de marşına basalım. Sesini duyalım yeni canavarımızın. Güzel karşılamamızı da yaptı. Şatılımız boşta. Bu arada yan aynalarımız artık iki oldu. Bir tane geniş açılı geldi. Traktörümüzün sesi falan gerçekten güzel. Gerçekten güzel. Hatta şöyle bir de kabinimizi kapatalım. Gerçekten ses yalıtımı falan da sanki geliştirilmiş, güzel olmuş gibi. Daha bir iyileşmiş gibi. İbrelerimiz artık böyle. Gerçekten çok güzel yapmışlar. T M R ile gelen özelliklerden biri, traktörden kuyruk mili çalışırken inerseniz stop ediyor. Gördüğümüz sarı tuşa basarak traktörün stop etmesini engelliyoruz.
Şimdi size şöyle gösterelim. Liftomatik tuşumuza bir kere basıyoruz ve kollarımız kalkıyor. Bir kere daha basıyoruz. İniyor. Gerçekten güzel olmuş. Evet, traktörümüzü götürüyoruz. Evet. Bakın el freni uyarısını gene verdi. El frenimizi çekiyoruz. Şatılımızı boşalıyoruz. Evet. Motorumuzdan bir inelim. Evet arkadaşlar. Bugün New Holland Öz Yılmazlar Türk Traktör Bayisi'ndeydik. Yeni gelen dört yetmiş beşi inceledik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olup yeni içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın, iyi günler dilerim.